Evet, merhabalar. Bugünkü test konuğum B Y D Dolphin Comfort Paket. Comfort Paket'le beraber en ucuz B Y D modeli olarak karşımıza çıkıyor. Öncelikle Dolphin'in boyutlarından başlayalım. Uzunluğu dört bin iki yüz doksan milimetre, genişliği bin yedi yüz yetmiş milimetre ki aynalar dahil olduğunda iki bin on iki milimetre, yüksekliği bin beş yüz yetmiş milimetre, aks aralığı da iki bin yedi yüz milimetre. Dolphin'in boş ağırlığı bin altı yüz elli sekiz kilogram, bagaj hacmi de üç yüz altmış dört litrelik bir alan sunuyor ki bagaj hacmi tavana kadar koltukları yatırdığınızda bin üç yüz yirmi dokuz litreye kadar dönüyor. Dönüş çapı on buçuk metre olan aracın yine azami ağırlığı da yüklü maksimum yapabileceğiniz ağırlıkta iki bin altmış sekiz kilo, dediğim gibi boş ağırlığı bin altı yüz elli sekiz kilo. Güç verilerine bakalım. Güç tarafında neler var, pil tarafında neler var? B Y D Dolphin önden çekişli bir elektrikli, maksimum gücü yüz elli kilowatt yani iki yüz dört P S, maksimum torku ise üç yüz on Newton metre, sıfırdan yüz kilometre hızlanması sport modla beraber yedi saniye, maksimum hızı da yüz altmış kilometre. Süspansiyon tarafında ön tarafta MacPherson'u, arka tarafta da çok kollu bağımsız süspansiyon olduğunu görüyoruz. Yine frenlerde ön tarafta havalandırmalı disk, arkada da disk frenler var. Batarya tarafına geçtiğimizde B Y D Blade bataryalar L F P tip olduğunu görüyoruz. Bataryanın kapasitesi ise altmış nokta dört kilowatt saat. Nominal gerilim yani voltajı da dört yüz üç nokta iki. Bağlantı noktası şarj noktasında ise C C S iki kullanıyor. D C şarj kapasitesi bu Dolphin'in tek renkli tipleri ve Comfort Design olarak iki donanım ayrılmış haliyle geldiğinde değişti. Şu an D C şarj gücü yüz on kilowatt'a çıkmış oldu. yüzde ondan yüzde seksene D C'de otuz altı dakikada şarj süresini sağlayabiliyorsunuz. yüzde otuzdan yüzde seksene de yirmi altı dakikada dolabiliyor. A C şarj kapasitesine baktığımızda ise on bir kilowattla beraber şarj oluyor. Burada da sıfırdan yüze altı saat on iki dakikada tamamen enerjisini doldurabiliyorsunuz B Y D Dolphin'in. Dolphin Comfort paketle beraber de yeterli olan donanımı sunuyor. Design pakete göre önemli eksiklikleri özellikle cam tavan eksikliği olarak düşünülebilir. Onun dışında ufak tefek donanımlar dışında çoğu benzer donanımı sunuyor. Eli de güçlü, en ucuz B Y D modelinin. Şimdi sürüş hislerinden size bahsedeyim. Direksiyona oturduğunuzda oldukça rahat bir şekilde ideal sürüş pozisyonunu ayarlayabiliyorsunuz. Direksiyonun yükseklik, derinlik ayarı gayet güzel. Koltuğun da yine yükseklik ayarı ve sırtlık desteği oldukça başarılı. Baldır desteği de yeterli olanı size sunuyor. Bu haliyle koltuğa oturduğunuzda kendinizi rahat hissediyorsunuz. Benim boyum bir seksen sekiz. Bu boyla bile beraber rahat edebiliyorum. Benim için tek sıkıntı sağda görürsünüz.
Dizim maalesef o konsol kısmına biraz değiyor. Benim boyum biraz limitte kalıyor burası için. Boyunuz biraz daha kısa olduğunda bu parçada sizi temas etmeyecek veya rahatsız etmeyecek seviyeye geliyor. Konsol noktasında her ne kadar bacağım o kısma sıkışmış olsa da kullanışlı bir alan var. Yani ekranın altında büyük bir alan. Orada hemen eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alana sahip olabiliyorsunuz. Yine konfor noktasından bahsedeyim. Süspansiyon konforu beklediğimin gerçekten ötesinde ciddi anlamda çok iyi bir süspansiyon konforu sunuyor. Arkada bağımsız süspansiyon kullanılıyor zaten. Bununla beraber de süspansiyon hem konforlu hem de sessiz çalışıyor. Gelelim süspansiyon konforundan sonra yol tutuş hissine. Yumuşak süspansiyonla beraber ağırlık merkezi altta olan B Y D yeterli olan bir yol tutuş kapasitesine sahip. Çok iddialı değil bu anlamda ama ağırlık merkezi aşağıda olduğu için yumuşak süspansiyon kadar ya da yumuşaklığı kadar kötü yol tutmuyor. Bunu size söyleyebilirim. Direksiyon tarafındaysa direksiyon ağırlığı güzel ayarlanmış olsa da oldukça yapay ve hissiz olduğunu hatırlatmam gerekli. B Y D Dolphin'in yine direksiyon hislerinden de konfor için ayarlandığını anlıyoruz. Süspansiyon konforu gibi de dediğim gibi hissiz ama dönüşleri ve geri bildirimleri yeterli olan bir direksiyon sistemine sahip. Gelelim sürüşün diğer noktası rüzgar sesi. Rüzgar sesi yine C segmentinin alt seviyesinde, yani Japonlara biraz daha yakın bir rüzgar yalıtımı var burada. Rüzgar yalıtımı anlamında yeterli olanı ya da fiyat karşılığında beklentinizi karşılayacak bir durum karşınıza çıkıyor. Görüş açıları anlamında da yeterli görüş açısı var. Büyük camlarla beraber her alanı rahatlıkla görebiliyorsunuz. Öndeki küçük kelebek camları da bize eski nesil M P V'leri hatırlatıyor. Bu anlamda da yine bu çapraz görüşü iyileştiren bir detay. Motor performansı ve verdiği hisler: yüz elli kilowatt güç, üç yüz on Newton metre tork. Özellikle elektriklilerde beygir güçleri yüz elli kilowatt yani iki yüz beş beygir seviyesinde olsa da tork değerlerinin oldukça farklı olduğunu görüyoruz. üç yüz on Newton metre torku ile beraber sporta aldığınızda ciddi anlamda performanslı hale geliyor B Y D. Mini ile kıyaslayabilirim. Mini'nin iki yüz elli Newton metresine karşı burada üç yüz on Newton metre var ve Mini'den hafif, bariz bir şekilde Mini'den daha iyi hızlanıyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Buradaki tek negatif taraf ön tekerleklerin sürekli patinaja düşmesi, yani aktarma ile ilgili zorluk yaşıyor. Eco modunu aldığınızda ancak ideal bir sıfırdan yüz yapabiliyorsunuz. Bunu da zaten videonun girişinde yaptım. Eco moduyla beraber sekiz saniye civarında sıfırdan yüz kilometreye çıkıyor. Sport'ta daha da hızlı ge-, hale geliyor ama dediğim gibi çok fazla patinaja düştüğünden burada kendinizi iyi hissetmiyorsunuz o sıfır yüz denemesinde. Ara hızlanmalar, sollama hızlanmalarında da hem Eco modda hem Spor modda da oldukça güçlü. Bu arada ekranın dik olduğunu fark etmişsinizdir. Dik ekranla beraber de kullanımda oldukça keyifli. Yine otonom sürüşleri size değerlendirmiş olacağım. Özellikle şerit merkezleme olmasıyla beraber B Y D fiyat klasmanının önüne geçiyor. üç yüz altmış derece kamera, şerit merkezlemesiyle beraber yarı otonom sürüşü size sunuyor. Bu fiyat klasmanında bunu sunanlar yok. Şimdi bu görsellerle sizi baş başa bırakmış olacağım.